OĞUZHAN, nereye gidiyoruz? Parka gidiyoruz değil mi? Gel şimdi Oğuzhan'ı çok güzel bir parka götüreceğiz. Hazır mısın OĞUZHAN? Gidelim birazdan. Sen neden burada sıkıştın OĞUZHAN? Sıkışmışsın baya bak. Arkadaşlar OĞUZHAN sıkışmış. <laughs> Gidelim mi OĞUZHAN? Gidelim. Gidelim. OĞUZHAN. OĞUZHAN biz geldik. OĞUZHAN sana dediğim yere geldik. Neymiş orası? Ne var? Bakayım. Aa çok güzel. Şu. Bakabilir miyim? Maymun değil mi? Evet maymun o. O maymun OĞUZHAN. O ne? O da ördek. Yanındaki de köpek. Bu da kedi. Binebilir misin? <laughs> Öyle olmaz ki OĞUZHAN. Babası yardımcı ol Oğuzhan'la.
Olsun. Bir dakika oldu.
Tamam. OĞUZHAN kendini tutamadı galiba. Tutayım mı ben de yardımcı? Tamam. Otur. OĞUZHAN. <laughs> Güzel mi? <laughs> OĞUZHAN kendini tutamıyor. Tutabildin mi kendini? Tamam gel başka. OĞUZHAN öbür tarafa gidelim. <laughs> Yine düştü. Yine düştü. Evet bakayım. Sarı balık. OĞUZHAN sarı balık. Bu da çok güzelmiş. Sara neredesin? Burada mısın? Buraya girmek ister misin Sara? Hadi gir bakayım.
Oğuzhan niye binmedi?
OĞUZHAN neredesin? OĞUZHAN ne çabuk yer değiştirdin böyle. OĞUZHAN? OĞUZHAN bak burada top havuzu var. OĞUZHAN şuraya bak. OĞUZHAN top havuzu var. Sonra <laughs> bütün enerjini döktün o Sara buraya. Güzel mi Sara? Bence OĞUZHAN. OĞUZHAN. OĞUZHAN bak bak top havuzu var bak şurada. Girmek ister misin? Hadi gel top havuzuna girelim.
Hadi gel Oğuzhan.
Gel OĞUZHAN top havuzuna girelim.
Top havuzuna gidiyoruz.
Gel bakayım.
Hayır oraya çıkma.
Orada çıkılmaz ki.
Gel top havuzuna giriyoruz gel.
<laughs> OĞUZHAN sen maymun musun? Gel top havuzuna girelim gel. Bak abla top havuzuna girdi. <laughs> Düştü. OĞUZHAN da giriyor.
Çocuklar yavaş.
OĞUZHAN çıkamıyor ki. Girdin mi? Tamam. OĞUZHAN? OĞUZHAN yine düştü. Ne yapıyorsun? OĞUZHAN nereden çıkıyor Allah'ım? Yap.
Oğuz. O ne? OĞUZHAN nereye gitti? OĞUZHAN ta şurada. Ben giremiyorum ki içinde Sara. Ben sığmıyorum burada. Oğuz. <laughs> Oğuz'un bayağı hoşuna gitti. OĞUZHAN. OĞUZHAN gel gel. OĞUZHAN. OĞUZHAN gel, bir şey diyeceğim. OĞUZHAN.
Ben başka yerde.
Neresine? Şuradaki bindin mi? Şuradakini bin bakayım. Bye bye. Geri gel. Geri gel. Çık bakayım. Başka ne vardı? Şuradakine girdin mi? Şuradan girdin mi? Gir bakayım. Nereye gittin kız? Seni göremiyorum. <laughs> Daracık tüneller, ben buraya sığmam. Yoksa ben de girerdim valla.
Oğuzhan saklanmış abi.
Nerede OĞUZHAN?
Alttan saklanmış.
Oraya nasıl girdin sen OĞUZHAN? Nerede ki? OĞUZHAN? OĞUZHAN neredesin? Oraya mı girdin? <laughs> OĞUZHAN da şurada arkadaşlar. Nereden giriyor, nereden çıkıyor göremiyorum ki ben. Ya. Nerede? Şurada şurada. Bakayım. OĞUZHAN? OĞUZHAN güzel mi? Umarım kaymazsın OĞUZHAN. Hasan Efe de olsaydı burada olmazdı arkadaşlar. Çünkü buranın oyun alanı 3 yaş altındaki çocuklar için uygun değil. O yüzden OĞUZHAN 3 yaşına hemen hemen 2-3 ay olduğu için kabul ettiler sağ olsunlar. OĞUZHAN bence bu bölümü daha çok sevdi. Sesli kaydırağı daha çok sevdi. Öyle yerlere giriyor ki görünmüyor bile. <laughs> Cici OĞUZHAN. <laughs> Sara nerede? Neredesin? Sara bütün enerjisini döktü arkadaşlar. Öyle böyle değil. <laughs> Uçuyorsun Sara. <laughs> Bence de uçuyorsun. Dur, OĞUZHAN da burada. <laughs> Oğuz ne oldu böyle? Oğuz kendini kaybetti. Oğuz.
<laughs> Top savaşı yapıyorlar. OĞUZHAN topların içine yüzüyor. Ben küçükken çok severdim biliyor musun Ali, böyle bir yere. Böyle top dolu böyle top havuzuna girmeyi. OĞUZHAN ne yapıyorsun? Arkadaşlar Oğuz gözden kayboldu. Yerlerde sürünüyor. Şöyle mi çeksem? Bakayım. Orada. Kendi kafasına top döküyor arkadaşlar. Bak. O neydi? OĞUZHAN şımardı. OĞUZHAN. Dur dur ablayla beraber. Şuraya zıplasın. Zıpla bakayım. Zıpla.
Böyle düşer. Hayır. Hayır. O Sara bir dakika.
Yapamıyor. Ablası dur, OĞUZHAN zıplasın. Hadi OĞUZHAN zıpla bakayım. Zıpla bakayım. Evet. <laughs> Cüce. Cüce OĞUZHAN. Bunu da beğendin mi burayı? Galiba bunu beğenmedi. Oha Sara. Uçuyorsun. Sara uçuyorsun ha. <laughs> Nereye gitti OĞUZHAN? OĞUZHAN bunu daha çok beğendi arkadaşlar. Gelir gelmez buraya girdiği için. Değil mi? Değil mi OĞUZHAN? Çok güzel. Hasan Efe de olsaydı buraya binerdi. Değil mi OĞUZHAN? Hasan Efe de burada olabilirdi. OĞUZHAN, OĞUZHAN, OĞUZHAN. Şunu bilmek ister misin? Şunu bilmek ister misin? Oh. Çocuk düştü. <laughs> OĞUZHAN oradaki abi düştü. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Maymun musun? Gel şuradakini binelim mi OĞUZHAN? Şuradakini binelim. OĞUZHAN buradakini gördün mü? OĞUZHAN, OĞUZHAN. Bak şurada bir tane yer daha var. Orada şurada şurada. OĞUZHAN bak şurada şurada. Gel gel. İn bakayım in in. Şuradakini gel. O değil o değil o değil. Şurada şurada bak şuradaki. Evet. Gir bakayım. Tünel gibi bir yer biliyor musun? Gir bakayım. Gir bakayım. Şurada şurada gir bakayım. Evet git git. İleri git olsa seni öbür taraftan bakacağım. Oh düştü. Ay ben de düşecektim. Nerede olsan? Oradan şimdi gelecek. Şurada şurada. Evet şurada şurada. Şimdi geliyor. <laughs> Yol bulamıyor tamam. Yine gitti arkadaşlar. Buradan kaymak istemedi. Yok oradan da kaymak istemiyor. Bakayım nerede? Şuradaymış. Buldum.
OĞUZHAN ne oldu?
Ben sana kayboldu.
Kim kayboldu? OĞUZHAN kim kayboldu? OĞUZHAN kim kayboldu?
Abla kayboldu.
Abla kayıp mı oldu? Nerede ki? Az önce burada oturuyordu. Allah Allah. Az önce burada oturuyordu Sara. Hasan Efe de yürüyor artık. Hasan Efe büyümüş. Neyse Hasan Efe yürüyor da. Abisi dur. Sara'yı bulalım. Bak düştü. Sara'yı bulalım ya. Sara burada değil miydi az önce? OĞUZHAN. Sara buradaydı. Ha, neden yok ya? Sara çağıralım ya. Bakalım sağa sola. Odasında mı ki? Gel bakayım bir. Aa, dur ışığı açayım. Sara neredesin? Sara. Bakayım. Bakayım bakayım. Aa, ışığı kapalı. Hayır burada yok. <gasps> Kapalı. Burada kimse yok OĞUZHAN bak. Sara neredesin? Burada mı ki? Hayır burada kimse yok. Efendim? Araba içinde olamaz ki. Burada benim odam. Burada kimse olamaz. Sara neredesin? Sara. Banyoda mı acaba bakayım? Yok banyoda da kimse yok. Gel gel. Var mı kimse var mı? Bak bir. Kimse de yok. Sara. Sara beni korkutma ya. Sen gördün mü? Ben en son gördüğümde şurada oturuyordu koltuğun üstünde. Hasan Efe buraları ne yaptın? Mutfağa bakalım Oğuz. Mutfağa bakalım. Bu kesin bizimle oyun oynuyordur OĞUZHAN. Gel şuraya bakayım. Bakayım sen. Aa, yokmuş burada yok. Burada yok. Mutfakta da yok. Arkadaşlar Sara nerede? Sara neredesin ya? Masanın altına mı girmiş acaba OĞUZHAN? Bak bak masanın altına bak bakayım. Bakayım bakayım. Aa burada da yok. Ciddi ciddi yok OĞUZHAN. Sara neredesin ya? Balkona bakayım. Balkonda var mı? Yok arkadaşlar. Balkonda da yok. Ne yapacağız? Nereye gitmiş olabilir ya? Sara bir yere gitmez ki. Gecenin bu saati dışarısı kapkaranlık. Benim odamda mı? Hayır benim odamda yok. Ben orada çamaşır serdim. Orada hiç kimse yok. Bakacağız ya. Merak ettim ya. <laughs> Hasan Efe'den mi korktun? Bak burası darma duman. Bak Hasan Efe girmiş dağıtmış. Burada da kimse yok. Evet burada kimse yok. Şuraya bakayım. Şuraya bakayım. Aa, OĞUZHAN ciddi ciddi kimse yok. Gel OĞUZHAN, bence bu ablam bizimle dalga geçiyor. Bizimle oyun oynuyordur. Gel koltukların arasına bakalım. Pardon koltukların altına bak. <laughs> Konuşamıyorum arkadaşlar. Şuraya bakayım. 1, 2, 3. Yakaladım seni. Aa kimse yok. Şuradadır kesin. Bakayım. 1, 2. Ah burada da yok. OĞUZHAN ben korkmaya başladım ha.
Nerede? Bakayım bakayım. Koltuğun arkasında olabilir mi? Hayır. Ha, burada da yok. Arkadaşlar durum çok şüpheli. Durum çok şüpheli. Burada da yok. Durum şüpheli olsa. Gel gel bunların altına bakayım. Bunların altına bakayım. Aa, burada hep oyuncak var. Şuraya bakayım. Burada da oyuncak var. Nerede olabilir OĞUZHAN? Ne yapacağız? OĞUZHAN gel bir gel gel. Polisi arayalım mı?
Arayın.
Ablamız kayboldu diyelim.
Ablam kayboldu.
Hasan Efe de ne yapıyor ya?
Polis aramışlar.
Polis arabasını ne yapacağız? Polise kendisini aramamız lazım.
Polis aramışlar.
OĞUZHAN. OĞUZHAN ben korkmaya başladım. Ne yapacağız ya? Hasan <laughs> ne yapıyorsun Hasan Efe? Hasan Efe gel gel OĞUZHAN. Ha bir de dışarı bakalım. Dışarı bakalım. Kapının önünde kimse var mı? Ah, terlikleri buradaymış. Arkadaşlar Sara'nın terlikleri burada. Kendisinin ayakkabısı da orada, terlikleri de burada. Kendisi nereye gitmiş olabilir? Gel OĞUZHAN gel gel. OĞUZHAN dışarısı karanlık. Arkadaşlar bakar mısınız? Dışarısı karanlık. Kimse yok. Ben kapatıyorum kapıyı. Arkadaşlar OĞUZHAN'ı içeri aldım. Ciddi ciddi Sara yok. Bizim kızımız kayıp OĞUZHAN. Ha OĞUZHAN, OĞUZHAN bir dakika. OĞUZHAN tuvalete gitmiş olabilir mi? Tuvalete gitmiş olabilir mi? Gel bakalım gel tuvalete bak. Gel sen bak bir. OĞUZHAN ben kapıyı açayım sen bak içeri tuvalette var mı? Işığı açacağım. Tuvalette mi? Hayır tuvalette de yok. Arkadaşlar ne yapacağız? Ya gel gel. Tuvalette de yokmuş arkadaşlar. Ben çok korkmaya başladım.
Anne.
Gerçekten bu çok korkunç bir durum.
Çok korkuyor. Çok korkunç ya.
Evet çok korkunç ya. OĞUZHAN gel polisi arayalım bence. Oraya bak. Baktık işte az önce orada yoktu. Bence biz mutfağa falan bir kez daha bakalım OĞUZHAN. Orada mı? Orada değil mi? Yok işte orada olsaydı ışığı açardı, o karanlıktan korkar. OĞUZHAN gel bakayım gel. Gel biz polisi arayalım gel. Biz polisi arayalım. <gasps> OĞUZHAN hatırladım. Gel bir kameralara bakalım. Gel gel. Gel bir kameralara bakalım. Buraya kapat bir kameralara bakalım. Nerede o? Sara hiç aklıma gelmedi ya. Kameralara bakmamız lazım.
Kalemi.
Dur dur kameralara bakacağız. Gel OĞUZHAN gel. Gel. Abisi Sara kaybolmuş biliyor musun? Gel kameraları açalım bakalım Sara nerede ya, şu bilgisayardan aç bakayım. Aç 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 hadi çabuk ol abisi. Hadi hadi merak ediyorum hadi. Arkadaşlar kameralardan baktık. Eyvah eyvah Sara'yı uzaylı kaçırmış. OĞUZHAN Sara'yı uzaylı kaçırmış. Gel buraya gel gel. Acil bir şey yapmamız lazım. Gel. Gel OĞUZHAN gel. Çok korkunç Hasan Efe. OĞUZHAN değil Sara'yı uzaylı kaçırmış. OĞUZHAN diye diye zaten böyle şeyler sürekli OĞUZHAN'ın başına geliyor arkadaşlar. Ne yapacağız biz şimdi? Ay ben bu oturmam lazım. OĞUZHAN. OĞUZHAN gel konuşalım gel gel. Ne yapabiliriz ya? Uzaylıya nasıl ulaşacağız? Sara'yı nereye götürdüğünü Allah bilir. Ben çok korkuyorum OĞUZHAN.
Ne yap? Senin burnun ne olmuş? Bakayım bakayım.
Buraya yala oldu.
Yala mı oldu? Neden yala oldu? OĞUZHAN. Bu çok... OĞUZHAN gel gel. Çok korkunç bir durum OĞUZHAN. Çok korkunç bir durum. Ne yapacağız? Sen hala oynama peşindesin OĞUZHAN. Ablayı uzaylı kaçırmış. Gel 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 yardımcı ol. Polisi mi arayalım? Babayı mı arayalım? OĞUZHAN. OĞUZHAN gel polise mi arayalım? Abla, babayı mı arayalım? Gel gel. Gel bakalım. OĞUZHAN odadan sesler geliyor. Gel bakalım gelmiş mi yoksa ablası? Sesler geldi. Bakalım. OĞUZHAN gel gel sesler geliyor.
Hayır, benim kardeşim ben.
Seni yaramaz seni. Senin için ne kadar endişelendik biliyor musun? Gel OĞUZHAN ablaya saldıralım. Gel OĞUZHAN. OĞUZHAN ablaya saldır. Ablayı gıdıklayalım OĞUZHAN. <laughs> OĞUZHAN darbe aldı.
Olsa çarpın.
OĞUZHAN gel ablayı gıdıklayalım gel. Ben tutarım sen gıdıkla ablayı. Biz ne kadar korktuk biliyor musun senin için? Senin ama videodakiler neydi? Yalan mıydı o videolar yoksa? Kameralar kayıt almış sizi. Uzaylı geldi seni kaçırdı.
ChatGPT yapmıştım. ChatGPT yapmıştım.
Aa seni yapay zeka ile yapmış arkadaşlar. Bize çok korktu bu ya. Çok korktuk biz. Bir de sana güvenmiyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahakinde nasıl bir video çekmemizi istiyorsanız beğeni atmayı da unutmayın. OĞUZHAN kamerayı kapatmamı istemiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.